Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Babul mef'uli lehu. Evet arkadaşlar, mef'ullerden gidiyoruz. Mef'ulü mutlağı gördük, mef'ulü bihi gördük. Bir de mef'ulu leh var arkadaşlar. El mef'ulu lehu, el mef'ulu li eclihi, el mef'ulu min eclihi diye farklı farklı isimlendirilir arkadaşlar. Vel mef'ulu lehu, mef'ulu lehu arkadaşlar nedir? Ve huve el masdaru. Bu bir mastardır. El muallilu, illet olarak zikrediliyor. Niçin muallildir? Li hadesin, bir olay için illet olarak zikrediliyor. Şarekehu vakten ve failen. Bu mef'ulu lehe arkadaşlar hem vakit hem de yani fail birliği olacak fiille beraber o yani bu mef'ulu leh o hadese hem fail bakımından hem de zaman bakımından bir ortaklık olacak. Nahvu kumtu iclalen leke. Kumtu ben kalktım. Niçin kalktım? İclalen leke, sana tazim etmek için kalktım derken iclalen arkadaşlar kumtu fiili için mef'ulu lehtir. Mastardır. Artı zaman ve failleri de birdir. Fein fakade el muallilu şarten. Bu mef'ulu leh olarak gelen kelimemizde şartlardan bir tanesi olmazsa curre bi harfi ta'lili, illet harfiyle mecrur olur. Nahvu halaka lekum. Çünkü kum arkadaşlar mastar değildir. Mastar olmadığından dolayı da lam gelmiştir ve onu cer etmiştir. Tabi cumhura göre lam başına gelirse arkadaşlar o artık mef'ulu leh olmaktan çıkar ama İbn İbnül Hacib'e göre fi başında olsun, lam başında olsun ee, onun için yine mef'ulu lam olursa mef'ulu leh olur, fi olursa mef'ulu fih olur. Veyahut da bu lam manasında veyahut da fi manasında olan harf cerler içinde aynı şeyi söyleyebiliriz. Evet, şair ne demiş? Ve inni <clears throat> ve ve inni le ta'runi, muhakkak ki ben leta'runi bana evet leta'runi bana ağır şey oluyor yani. Ne oluyor Yasin? Bir titreme beni kapsıyor. Li zikraki hizzetun. Yani artık adam ne çekmişse, tamam mı? Adam ne çekmişse bu kadının elinde diyelim arkadaşlar, tamam mı? Yani seni hatırladığım zaman böyle bir ürperti geliyor bana. Li zikraki hizzetun, burada lam arkadaşlar şartlar yerinde olmadığı için e, çünkü zikra evet ki li zikraki hizzetun burada şartlar olmadığı için, çünkü Taruni'nin faili hizledir. Zikra kelimesinin faili o <clears throat> adamın kendisidir. Ee, ondan dolayı lam gelmiştir arkadaşlar. Bir de İmrul Kays'ın bir şiirini vermiş arkadaşlar. Tabi bu da müstehcen bir şiirdir. Ee, manasını isterseniz pek üstten geçelim. Ve ve feci'tu ben geldim ve kad nazzat li nevmin thiyabaha uyumak için elbisesini çıkarmıştı. Genelde zaten müstehcen şiirler, belaltı şiirler söyler ama adam efsane olduğu için kitaplarımıza girmiş arkadaşlar. Belagat, fesahat konusunda. Lineum burada <clears throat> zaman birliği olmadığından dolayı e, lam gelmiştir arkadaşlar. Es-salisu minel mefaili mef'ullerden üçüncüsüne gelince el mef'ulu lehu mef'ul lehtir. Ve yusemma el mef'ule li eclihi ve min eclihi böyle de isimlendirilir arkadaşlar. Tariful mef'uli lehu mef'ulu lehin tarifini gelince arkadaşlar. Ve huve kullu masdarin, evet orayı okumadık mı şey Yasin? Yok. Ve huve kullu masdarin muallilin mastardır ve illet olarak gelmiş. Niçin illet olarak gelmiş? Li hadesin bir fiile, bir Hadese delalet eden şeye illet olarak gelmiş. Müşarikin lehu fi zamani vel faili, zaman ve failleri de bir olacak, ortak olacak. Ve zâlike ke kavlihi Teala, bu da şu Cenab-ı Allah'ın ayetinde olduğu gibi. Yec'alûne esabi'ahum, parmaklarını kılıyorlar, fi âzânihim, kulaklarına. Neden? Mines sevâiki, o gök gürme, gürlemelerinden, böyle bulutların, böyle şimşeklerin çakmalarından. Peki niye böyle yapıyorlar? Niçin? Hadarel mevti. Hadere kelimesi mef'ulu lehtir arkadaşlar. Fel haderu masdarun mensubun, mastardır, mensuptur. Zukire illeten li cealil esabi'i fil azani. Kulakları, böyle parmakları niçin kulaklarına koyduklarının illetidir. Ve zamanuhu ve zamanul ceali vahidun. Yani o korkma ile parmaklarını kulaklarına koyma zamanları aynıdır. Ve failuhuma eydan vahidun. Korkanlar ve parmakları koyan kişiler de aynıdır. <clears throat> Yani ölümden korkanlarla parmaklarını kulaklarına koyanlar aynıdır. Ve hum el kafirune, onlar da kafirlerdir, münafıklardır. Felemma ustufiyet hâzihi eşşurûte intesebe, mef'ulü leh ne zaman ki bu şartlara haiz oldu, şartlar oluşunca, şartları e, şartlara şamil olunca mensup olur arkadaşlar. Vücubu cerrihi izâ fakade şartan min şurutihi, eğer şartlardan bir tanesini kaybederse arkadaşlar mef'ulü leh vücuben mecrur olur. Felev fakade el muallilu şarten, mef'ulü mutlak olan o mastar, o kelime arkadaşlar bir şart kaybederse min hadihi şuruti, saydığımız bu üç şarttan bir tanesi olmazsa vecebe cerruhu bilami ta'lili, lamla mecrur olması vaciptir. Femisalu ma fakade el mastariyete, mesela kelimemiz mastar olmadığından dolayı lam gelmiştir. Kavluhu Teala, ayet-i kerimeyle örnek veriyor. Huvellezî, o öyle Allah'tır ki halaka lekum ma fil ardi cemi'a, yeryüzündeki her şeyi sizin için yaratandır. Fe innel muhatabine Halaka lekum der ki oradaki kum arkadaşlar şart yerinde olmadığından dolayı lam gelmiştir. Fe innel muhatabine hum el illetu fil halqi. Fe innel muhatabine, muhatap olanlar o kum, onlar Cenab-ı Allah sizin için yarattım diyor bak burada. Halakallahu lekum. Yani demek ki o yaratma işi ne illet olan kimdir? Bizleriz. Muhatap olan bizleriz. Humul illetu fil halkı. Yani Cenab-ı Allah'ın yaratma yaratmasına illet olan o muhatap kumdur arkadaşlar. Ve hufide damiruhum billami, ve o muhatap damiri lamla mecrur olmuştur. Niçin? لِأَنَّهُ leyse masdaren. Çünkü ne değildir? Mastar değil arkadaşlar. Ve kezalike kavlu İmri'il Kays. İmri'ul Kays'ın şiiri de aynı şekildedir. Evet. Burada ne olmuş Yasin? Edna kelimesi mastar olmadığı için başına lam gelmiş arkadaşlar. Orayı cer etmiş diyecek. Kaç dakika oldu Yasin?
Selam, yaklaşık beş dakikamız daha var.
Biter mi bu konu?
Yani
Velev hı?
e, buyurun devam edelim isterseniz.
Velev İmrul Kays şöyle söylüyor arkadaşlar. Velev enne ma es'a li edna maişetin kefani qalilun minel mali ve lem etlub. Velev enne şayet muhakkak ki ma es'a li edna maişetin, ben böyle düşük bir maişet için ne yapmamışım şey Yasin? Çalışmamışım.
Şimdi insanlar asgari ücrete razı oluyor ya.
Hı hı.
Ne diyor bu adam? Diyor ki ben diyor düşük bir maişet için bir edne maişetin kefani bana yeterlidir. Ney? Galilun minel mali. Yani ben o düşük e, en az seviyedeki bir e, yaşam koşullarını, şartlarını şartlar için çalışmamışım ama bana kefani kalilun minel mali ama maldan azı bana yeterlidir. Velem etlub el kesir diyelim. Yani ama ben ne yapmamışım? Çok malı da talep etmemişim gibi böyle bir <clears throat> karışık bir durum var ortada, tamam mı Yasin? Ama biz konumuza dönelim.
Hı hı.
Fe edna ef'alu tafdilin. Edna ismi tafdildir arkadaşlar. Ve leyse bir mastarın. Mastar değildir. Felizâ felihâda bundan dolayı câe mahfuden billami bundan dolayı lamla mecrur olarak gelmiştir. Ve misalu ma fakade ittihade zamani kavluhu. Bir de zamanları bir olacak demiştik. Eğer zaman birliği yoksa o zaman yine arkadaşlar lamla mecrur olur. Feci'tu ben geldim. Vakat nazzat li nevmin thiyabaha uyku için elbisesini çıkarmıştı. Lede sitri e, nerede? Lede sitri. Sitrin yanında. E, sitrin yanında nasıl mana verelim oraya arkadaşlar? Yani demek ki orada bir e, eskiden böyle ayrı ayrı odalar yoktu arkadaşlar. Diyelim ki bir odanın bir bölümünü kendisine bu kadın bir <clears throat> e, bez parçasıyla veya da bir şeyle orayı bölmüştü. İlla lipsetel mutafaddili sadece üstünde geceliği vardı demiş. Ama konumuz li nevmin. Fe innen nevme ve in kâne illeten fi hal'i thiyab fi hul'i thiyab yani o elbisenin çıkarılması için her ne kadar illet olsa da lakin hala fi hal'i thiyab lakin zamanul hal'i zamanu hal'i thawbi sabikun ala zamanihi. Yani elbiseyi çıkarmakla uyumak aynı zamanda olmuyor arkadaşlar. Elbiseyi önce çıkarırsınız, daha sonra uyursunuz. Zaman birliği olmadığından dolayı lam gelmiştir ve burada mecrur olmuştur kelimemiz. Mensup olmamıştır.
Geçiyorum size.
Hı hı. Hı.
Burada kalabiliriz.
Peki. Eyvallah.